Hoppa. Bebeğim uyandı.
Defneciğim, demek bebeğin uyandı. Hazırsanız alışverişe gidelim mi?
Evet, hazırız.
Hadi o zaman.
Kimse yok mu?
Aa, pardon, pardon. Ah, kusura bakmayın. Geldiğinizi görmedim, özür dilerim. Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben bebeğim için mağazaya gelmiştim.
Tabii ki. O bakalım bebeğinize. Oo, küçücük. Evet, ilk olarak size şöyle şunları göstereyim. Bakın, burada bebeğiniz için emziklerim var, lazımlığım var, oyuncaklarım var ve bir sürü biberonlarım, mama kaplarım mevcut.
Bebeğim için sulu gazeteciydim.
Bebeğiniz için suluk mu istiyorsunuz? Tabii, buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Suluklarım bu tarafta. Buyurun, seçebilirsiniz.
Ben bu sulu alacağım.
Tamam, o suluğu istiyorsunuz. Peki bebeğinizin mama kapları var mı? Mama kabı da ister misiniz? Tamam, hangisini istersiniz? Şöyle açık pembe rengim var. Şöyle mor rengim var. Bir de şöyle koyu pembeli var. Hangisi olsun?
Pembe olsun.
Açık mı koyu mu?
Açık.
Açık pembe. Çok harika bir seçim. Buyurun. Bebeğinizin kıyafeti var mı? Alacak mısınız?
Alacağız.
Tamam, hadi seçelim. Bakın, isterseniz şöyle kuzulu çok güzel bir tulumum var. Şapkası da var kuzu gibi. İster misiniz? Tamam. İsterseniz deneyebilirsiniz de. Giydirmek ister misiniz bebeğinizi? Tamam. Yardım edeyim mi? Ay, çok yakıştı bebeğinize. Çok hoş oldu bu. Peki bebeğinizi taşıyacak bir şeyiniz var mı acaba? İsterseniz şöyle bir çanta verebilirim ya da buranıza asacağınız bir ana kucağı, hangisi olsun?
Bu.
Çanta. Tamam. Bir bakın isterseniz deneyelim. İçinde rahat mı? Şuradan açılıyor.
İçi yumuşacık hanım.
Evet, bebeğiniz rahat etsin diye isterseniz yatırın içine.
Tamam. Tamam.
Şöyle yardım edeyim ben size. Evet.
Böyle taşımak daha da kolay.
İsterseniz bebeğinizin diğer malzemelerini de şöyle yanına bırakabilirsiniz.
Ay Defneciğim, ne kadar güzel bir bebek çantası aldın. Ben de kendi bebeğim için böyle bir çanta almak isterim.
Aa, çok üzgünüm ama sizin bebeğinize uygun maalesef malzemem yok. Benim de biraz daha büyük bebekler için var da.
Evet, farkındayım.
Buldum. Bebek arabası alabiliriz.
Çok haklısın. <laughs> O halde sen alışverişini bitirdikten sonra benim bebeğim için uygun olan bir mağazaya gidelim mi Defne?
Olur.
<laughs>
Ayşe'nin mağazası var. Orada tam size göre malzemeler bulabilirsiniz.
Harika.
Yumuşacık. İçi bebeğim de.
Başka almak istediğiniz bir şeyler var mı? Aa, bir saniye, bir saniye gitmeyin lütfen. Bugün alışverişinizi benden yaptığınız için bebeğinize şöyle bir önlük hediye etmek istiyorum.
Ne diyeyim?
Önlük.
Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Rica ederim, yine bekleriz.
Kolay gelsin hanımefendi.
Aa, hoş geldiniz. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Bebek arabası almak istiyoruz.
Bebek arabası mı? Ama sizin bebeğiniz çok büyük. Bendeki bebek arabaları küçük. <laughs> Zaten benim bebeğim için alacağız. Bebek arabaları burada. Şöyle sarı renk bir tane var. Pembe var. Bir de <laughs> ikiz bebekler için böyle bir araba var. Ben aslında pembeyi beğendim ama Defneciğim, senin fikrini de merak ediyorum.
Ben de pembeyi beğendim. Onu alalım.
Pembe. Tamam, bunu sizin için kenara ayırıyorum. Şunları yerine kaldıralım. Peki başka bir ihtiyacınız var mı? Ay ne kadar güzel biberonlar, rengarenk. Bir tane suluğa ihtiyacımız var değil mi bebeğim?
Şunu da alabileceğiz.
Hangini alalım Defne?
Bunu alalım.
Tamam, onu alalım. Ben de beğendim zaten.
Al bakalım.
<laughs> Teşekkürler. Bebeğimi yıkarken zorlanmaya başladım. Küvete de ihtiyacımız var.
Bunu alabileceğiz.
Pembe. Güzel, olur, alalım. Güzel tercih. Bir de şöyle bir sünger var. Yumuşacık. Bebeği yıkarken cildini tahriş etmez. Aldıklarınızı buraya koyabilirim. Son olarak bir de bebek bezi verirseniz benim alışverişim bitiyor. Tabii ki.
Ben vermek istiyorum.
Tabii orada verebilirsiniz.
İşte.
Evet. Gel bakalım bebeğim. Seni arabana yatıralım artık. <laughs> İhtiyacımız olan her şeyi aldık. Çok teşekkürler. Defneciğim, gidelim mi?
Evet.
Bay bay. Güle güle kullanın aldıklarınızı. Her zaman beklerim. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. Baby Spa salonumuza hoş geldiniz. Bugün benim müşterim bu küçük Baby Born. Bebek masajına başlamadan önce bebeği rahatlatmak için güzel bir banyo yaptırmalıyız. İlk önce suyu açalım.
İşte geldik bebeğim. Merhaba, bebeğimin yüzmesi için randevum vardı.
Merhaba, hoş geldiniz. <laughs> Sizin bebeğinizle Ümit ilgilenecek. Ümit!
Geldim, geldim, geldim. Merhaba Barbie Hanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet, bebişimiz de gelmiş. Bugün onunla biz kasları güçlendirici yüzme çalışacaktık, değil mi? Evet, yüzecekti. Tamamdır. Ben hemen onun yüzeceği alanı hazırlayayım.
Biz de üzerimizi çıkardık. Şimdi küvete girebiliriz. Ah, ama önce seç bakalım. Suyunu renklendirelim. Mavi mi, mor mu, kırmızı mı istersin? Mavi. Hemen içine bir tane atalım. Suyun rengi mavi oldu.
Bebeğin rahatlıkla yüzebileceği sıcaklıktaki suyu dolduralım. Gel bakalım buraya. Üzerini çıkaralım. İki tane boyun simidim var. Bu senin için büyük. Bunu takalım. Evet, boyuncan simidini de taktım. Hazırsanız bebeğinizi artık yüzdürüyorum. Ay çok tatlı görünüyor. Suya sokarken bir video çekebilir miyim? Tabii tabii. <laughs> Evet, kayıt başladı. Tamam, bebek geliyor suya. Hop. Evet evet. Çırp ayakları, çırp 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 çırp. Bunlar senin kas gelişimin için çok iyi.
Gel bakalım biz de suya girelim artık. <laughs> Suyun güzel enerjisini alalım. Güzelce seni yıkayalım. <laughs> Müzik dinlemek ister misin?
Baby of mine, it's your bath time. Let's get in the tub and rub a dub dub. All your fingers and toes and that cute little nose. Baby of mine, it's your bath time.
Ay şu ayaklara bakın. Pıtır pıtır suyun içinde. <laughs>
Evet, şimdi sudan çıkma zamanı. Ve masaja geçebiliriz. Evet. <laughs> Evet, güzelce kullandık.
Bizim de bu kadar yüzmemiz yeter. Kasları çok fazla yormayalım. Şuradan simidini çıkaralım. Bitti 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 bitti. Aha. Seni de güzelce kurulayalım ve kaslarını rahatlatacak masaja geçelim.
Şimdi şöyle uzan bakalım güzel bebiş.
Sen de buraya uzan bakalım.
Evet.
Biz de güzelce kuruduk. Artık masaja geçebiliriz.
Güzel bir bebek yağı.
Bizimki neredeydi? İşte burada.
Kollarına, avuç içlerine, bacaklarına, ayaklarının altına, <laughs> başına, karnına da yapabiliriz. Gazı varsa da çıkar.
Kol kaslarını rahatlatalım. Esnetelim. Yukarı, aşağı. Sonra bacaklar.
Evet, şimdi mışıl mışıl uyuyabilirsin. <laughs>
Benimki de uyudu. <laughs>
Evet. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.